Bütün mahkum hastalara özgürlük istiyoruz. Özellikle kadın mahkumlara özgürlük istiyoruz. Benim eşim üç yıldır cezaevindedir. Ben her hafta görüşüne gidiyorum ona, ona moral vermek için ve arkadaşlar moral vermek için. Eşim hakikaten başkanın dediği gibi bütün şeyleri söyledi. Yani eğer her hafta ayakta durmak için buradan her hafta görüşüne gidiyorum. Ee, ben kamuya sesleniyorum. İstiyoruz hasta mahkumlarına, özellikle kadınlara. Bıraksınlar artık biz tedavisini dışarıda yapalım. Biz aile olarak çok endişeliyiz. Ee, bütün şu anda nefes alamıyoruz, artık biz de nefes alamıyoruz. Aile olarak biz nefes alamıyoruz. Bir an önce özgürlüğüne kavuşmasını istiyoruz. Özellikle bütün hasta mahkumlar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Tedaviye erişim hakkından faydalanamayan mahpuslar cezaevlerinde çeşitli hastalıklara yakalanmakta ve bu yönüyle mağduriyeti iki kat artmaktadır. İnsanların cezaevlerinde tedaviye erişim haklarının sınırlanması temel bir insan hakkı gaspıdır. Bizler Felem Aker şahsında hasta tutsakların tamamının bir an önce serbest bırakılması için girişimlerde bulunuyoruz. Bulunduk, bulunmaya devam edeceğiz. Ama maalesef ki vicdanları körelmiş Adli Tıp Kurumu'ndaki bazı bireyler hasta tutsakların tedaviye erişiminin önünde bariyer gibi durmakta, engel olmaktadır. Değerli arkadaşlar, buradan tekraren söyleyelim. Cezaevleri cenaze evleri olmasın diye mücadeleyi büyütmekten başka bir çaremiz bulunmamaktadır. Biliyorsunuz geçtiğimiz beş yüz gün içerisinde bin elli yedi hasta tutsak hayatını kaybetti cezaevlerinde. Yani günde cezaevlerinde iki cenaze çıktı. Biz buradan yetkililere sesleniyoruz. Derhal Adli Tıp Kurumu'nda verilen taraflı kararlardan vazgeçilmesi ve hasta tutsakların tedaviye erişiminin önündeki engellerin kaldırılması, başta ağır hasta tutsaklar olmak üzere bütün hasta tutsakların bir an önce tahliye edilmesi için harekete geçmelerini buradan tekraren dile getiriyoruz. Cezaevleri cenaze evleri olmasın diyorum.
Sorunun demokratik çözümü bağlamında başlatılan sürecin önemli gündemlerinden biri hasta mahpuslar olurken dört Haziran'da mecliste kabul edilen onuncu yargı paketi maalesef kamuoyunun beklentilerinin çok gerisinde kaldı. İnsan Hakları Derneği olarak tüm şubelerimiz ile beraber yaptığımız ve ulaşabildiğimiz verilere göre şu anda cezaevlerinde bin dört yüz on iki hasta mahpus bulunmakta. Bunların üç yüz otuz beşi ağır hasta, iki yüz otuzu hayatını tek başına idame ettiremeyecek durumda. yüz beş kişinin ise sürekli desteğe ihtiyacı var. Bununla birlikte yüz seksen sekiz mahpus da düzenli olarak göze-, gözetim altında tutulması gerekiyor.
Tüm hasta mahpusların tam teşekküllü devlet hastanelerinde kontrolden geçip tedavi olması gerekirken maalesef hasta mahpusların kaderi A T K'nın eline bırakılmış durumda. Adli Tıp Kurumu'nun hasta mahpuslara yönelik vereceği kararlar yüzeyseldir, kabul edilemezdir. Felem Aker iki bin yirmi iki yılından bu yana Van T tipi kadın kapalı cezaevinde kalmakta. Aralık iki bin yirmi dört yılında cezaevindeyken Van yüzüncü Yıl Üniversitesi, Üniversite Hastanesi'nde safra kesesinden ameliyat oldu. Hastanede on iki gün kaldı. Ameliyat sonrası tekrar cezaevine gönderildi. Tam iyileşmeden götürüldüğü cezaevinde farklı aralıklarla iki kere astım krizi geçirdi. Sürekli rahatsızlanan Felem Aker, çekilen radyoloji ve patoloji filmlerinden sonra doktorun bu nodüllerin riskli olduğunu ve tedavi gerektirdiğini söyledi. Tiroid nodülü, C A on dokuz dokuz tümör belirletici yüksekliği, kronik gastrik ve reflü, Hashimoto tiroidi şüphesi, iyonize kalsiyum düşüklüğü olmak üzere her birinin ciddi ve düzenli aralıklarla kontrol ve tedavi edilmesi gereken tanılardır. Felem Aker dört ve altı Haziran'da nefes almama şikayetiyle hastaneye kaldırılmış, yapılan ilk müdahalede oksijen satürasyonu kırk beşte olduğu görülmüştür. Oksijen seviyesinin düşüklüğü kalp, beyin ve diğer hayati organlarının ciddi bir şekilde etkilendiği riskini taşımaktadır. Ancak sağlık personeli bu ağır tabloyu psikolojik diyerek geçiştirmiş, kısa bir gözlem sonrası Felem Aker tekrar cezaevine götürülmüştür. Felem Aker cezaevinde koğuş arkadaşlarının desteğiyle yaşamını sürdürürken daha önce götürüldüğü Adli Tıp Kurumu cezaevinde kalabilir raporu vermişti. Adli Tıp Kurumu'nun gelişebilecek hastalıkları öngörmeden tamamen taraflı bir tutumla hasta mahpusların hayatını riske atmaktadır. Hasta mahpusların durumlarının ciddiyetinin farkında olmayan devleti yönetenlere burada tekrar sesleniyoruz. Cezaevleri ölüm evleri olmasın, hasta mahpusların özgürce tedavi haklarına erişmesinin önündeki engelleri kaldırın ve hasta mahpusları serbest bırakın. İnsan Hakları Derneği Hakkari Şubesi